Gazi Antel 67 VID sonucu 2 uzun 2 kısa Droplu F16 Mutabık blok 52 plus görünüyor 52 plus alanda takip edelim diyor 67 Peki hocam ben sizin Bekimizde 12 ekilik olarak devam edelim Sağ tarafa Anlaştık liderleri manevra işten kat ediyorum. Ya. Eee, bot Şu an

Gazi Yantar VID sonucu 2 uzun 2 kısa Droplu F-16 Bu tarzı blok 52 plus görünüyor 52 plus alanda takip eden diyor 6 Peki hocam ben sizin bu de 52 plus alanda devam edelim Anlaştık Liderleri manevra. Üç tanka gidiyorum